Değerli izleyenlerim, merhabalar. Geçen bölümde yemek yerken çok çiğnememiz gerektiğinden bahsettik. Size bir örnek vereyim. Hani 6-7 tane arkadaş bir araya geliriz, yemek yeriz. Bir tanesi içimizde mıy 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 mıy. Biz 4-5 kap yemeği bitiririz. O hala bir kap yemeği anca bitirmiştir. İkinciyi alır, sonra da doydum der. Böyle bir tip. Bu tip farkındaysanız kilo almaz, hasta da olmaz. Çünkü o insanların yemesi gerektiği gibi yiyor. Doğrusu da bu. Şimdi bugünkü konumuzda yemek yerken biz su içiyoruz. Buradan bahsedeceğim. Biz suyu niye içiyoruz? Yemek yerken belli değil. Muhtemelen ağzımızda çiğnemeye üşendiğimiz için yemek boğazımızdan geçmiyor. Hap yutar gibi suyla yemek yutuyoruz. Muhtemelen böyle düşünüyoruz. Ama şu var. Bizim tükürük kapasitemiz günde 1 litre. Mide asit kapasitemiz günde 2,5 litre. Tükürüğümüz alkali, mide asitimiz asidik, pH'i 1,5. Dedim ya, parmağımızı soksak eritiyor. Bu asitin varlık sebebi yediğimiz yemekleri eritmek içindir. Yoksa reflü olsun, ülser olsun, bilmem hangi mide rahatsızlığı olsun diye bu asit salgılanmaz. 2,5 litre günde 3'e bölün, her öğüne 700 gram düşer. Bu 700 gramın eriteceği miktarda yemek yememiz lazım. 400-500 gram. Zaten günlük yemek ihtiyacımız 500 gram değil. Günlük yemek ihtiyacımız 300-400 gram. Çok ağır iş yapıyorsak 500 gram. Ama bir seferde 500 gram yesek, 400 gram yesek belki mide asitimiz eritir. Ama 2 kilo, 1 kilo yemek yersek zaten mide asitimiz eritmez ayrı. Hele bir de üstüne su dökersek hiç eritmez. Çünkü asit seyredir, artık yemek erimez. Midemizde yemek erimeyecek kadar su içmişsek midemizde pepsin enzimi diye bir enzim salgılanıyor. Proteinleri, yediğimiz etlerin proteinini veya hayvansalların proteinini parçalayan pepsin enzimi var. Bu peptitlere, amino asitlere parçalayacak yemeğimizi. Bağırsakta böyle işlem görecek. Eğer yeterli asidik ortam yoksa zaten pepsin enzimi de salgılanmaz. Hem yemeğimiz erimedi, hem pepsin enzimi gelmedi. Biz o kadar eti yemeği boşuna yemiş oluyoruz. Eğer yemekte su içersek asiti bozarız, yemeğimiz erimez. Oysa asitin varlık sebebi, salgılanma sebebi yemeğimizi eritmek içindir. Yemeğimiz ayran gibi, su gibi midede erirse iş görecektir, bağırsakta işlem görecektir. Peki biz ne zaman suyumuzu içmeliyiz? Yemekten 30 dakika önce mutlaka. Neden 30 dakika? Çünkü midemizde yemek vücut sıcaklığına gelecek ki bağırsaklara insin. Soğuk su Midedeki soğuk su veya soğuk yiyecek bağırsaklara geçmez. Bağırsaklar soğuğu gördü mü şok olur, kasılır, ona izin vermez vücut. Midedeki içtiğimiz sular vücut sıcaklığına gelecek. Yarım saat sonra önce, 25 dakika önce mutlaka suyumuzu içeceğiz. Bundan sonra yemek yerken ve yemeğin üstüne su içmeyeceğiz. 1,5 saat midede yemeğin durma süresi, et yersek 2 saat durma süresi. Bu süre dolduktan sonra 1,5-2 saat sonra suyumuzu içeceğiz. Çünkü bağırsaklarımızdaki probiyotik bakteriler yemeklerimizi suyla parçalıyor. Aşağıda gene su lazım. Yemekten 1,5-2 saat sonra da mutlaka su içmemiz gerekiyor. Bu bizim hayatımızın en önemli, en sorumlu olduğumuz noktasıdır. Neden? Bütün hastalıkların istisnası yok. Kanserinden romatizmasına, efendim böbrek taşından bilmem hangi hastalığa kadar bütün hastalıkların %50'si yemekte su içtiğimiz içindir. Çünkü o yemekler bağırsaklarımızda zehir olacak, toksin olacak, kötü bakterileri çoğaltacak su içiyorsa, yemeğimiz midede işlem görememişse, erimemişse bağırsağımıza gittiği zaman kötü bakterilerimiz bunu zehir toksine çevirecek. O da bize hastalık olarak dönüş yapacak. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.